Bir kere İnönü ailesi muhafazakar bir ailedir. Elmalı bile öyledir. <laughs> Elmalı Hamdi Yazır, Jülide Yalçın Küçüktür. Niye takmıyorsunuz? Bakın ya ezanı Türkçe yaptılar falan filan diye de kontra propaganda yapıyorlar ya. Bana her zaman nazik olmuştur. Abdüllatif Şener benden daha solcudur. Öfkeden sanat olmaz. Hiçbir zaman korkmadım. Atatürk yirmi dokuz tane İmam Hatip okulu kurmuş. Yani işin özünde ne var biliyor musunuz? Atatürk'ün <laughs> İnönü karşıtlığının. Bu politikalarla Arjantin'e döneriz.
Bize bir şiir okur musunuz?
Okurum. Kimden istiyorsunuz? Hey Hikmet'in oğlu, Hikmet'in oğlu.
Değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Arayışımızı YouTube kanalında T V olarak sürdürüyoruz. Bu programda tanıklık edilen hikayeleri, geçmişi, anılarımızı ve geleceğe yönelik arayışlarımızı konuşacağız. Konuğumuz Abdüllatif Şener. Türkçü ve milliyetçi kesimlerle ittifak yapan AK Parti'deki bazı isimler, özellikle yakın zamanda Fahrettin Altun'un bir eleştirisi oldu. İnönü dinsiz diyerek tırnak içerisinde bir takım eleştiriler oluyor. İsmet İnönü'nün kızı röportajda şunu söyledi. Babamın yatak odasında yatağının üzerinde Allah'ın dediği olur yazardı. Beş vakit namazını kılardı. Yetişemediği zaman da namaz vakitlerine eve gelir kaza ederdi. Bununla ilgili ne düşünürsünüz?
Cumhuriyet tarihiyle ilgili değişik araştırmalar yaptım, kitaplar okudum, çalışmalar yaptım. İnönü hakkındaki İslamcı geleneğin düşüncelerinin tam İnönü'yü yansıtmadığını, hatta Atatürk hakkındaki düşüncelerinin de Atatürk'ü yansıtmadığını çok eski yıllardan beri gördüm. Özellikle İnönü ile ilgili oh, bir ton destan söylerler yani olumsuz şeyler anlatır dururlar kendi içlerinde. Kendi içlerinde ürettikleri bu yanlış düşünce ve fikirleri de sürekli baş başa kendi işlerinde yeniden yeniden üretirler. Konuşarak, sohbet ederek, yayarak. Ama söylenenlerin hiç aslı astarı yoktur. Bir kere İnönü ailesi muhafazakar bir ailedir. Hatta Mevhibe İnönü çok daha dindardır. Çok düzenli, hiç aksatmadan namazını kılan, orucunu tutan, başını örten bir kadındır. İkincisi bu aile, yani aile olarak düzenli oruç tutan bir aile. İsmet İnönü dahil. Ama bu, bugüne sanki dinle bir problemi varmış gibi yansıtılmıştır. Ama bir çizgisi vardı. Dini kavramlarla propaganda yapmazdı. Bu İslamcı kesim e, Atatürk ve İnönü dönemiyle çok uğraşırlar. Dinden uzaklaşma sayarlar. Gerçekle ilgisi yoktur. Birinci kuşak İslamcıların önemli isimleri, başta Mustafa Sabri Efendi olmak üzere, Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi olmak üzere, Atıf Hoca olmak üzere, hatta Elmalı bile öyledir. <laughs> Elmalı Hamdi Yazır, Atatürk'ün on bin lira verip de tefsir yazdırdığı kişi. Bak kimse bilmez, Elmalı Damat Ferit Paşa kabinesinde bakandır. Kurtuluş Savaşı aleyhindeki bütün kararlarda imzası vardır. İstiklal mahkemelerinde yargılanmıştır idamla bu yüzden. Ama herhalde Atatürk onun böyle filozofik bir tarafı olduğunu, derin bir tarafı olduğunu bildiği için kafasına tefsir yazdırmayı düşündüğü için olsa gerek, mahkeme kararlarına etkisi oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama Damat Ferit Paşa kabinesinde bakan <laughs> olmuş Elmalı Hamdi Yazır İstiklal Mahkemesi'nde beraat etmiştir. Kurtuluş Savaşı'na karşı olan İslamcılar daha sonra kendilerini e, savunma içgüdüsüyle, aa işte bu cumhuriyet dinden uzaklaşıyor, bilmem ne yapıyor falan filan diye Kurtuluş Savaşı kadrolarını lekelemeye başlamışlardır kendi içlerinde. Ve bunu kuşaktan kuşağa İslamcılar devretmişlerdir. Yani işin özünde ne var biliyor musunuz? Atatürk ve <laughs> İnönü karşıtlığının vaktiyle Kurtuluş Savaşı'na karşı olan İslamcıların oluşturduğu, başlattığı bir karşı saldırının bugünkü yaygınlığı vardır. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde var olan bütün İslami kurumları Atatürk ve Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında oluşturmuştur. Yani teker teker sayabiliriz. İmam Hatip Okulları. bin dokuz yüz yirmi beşte Türkiye'de yirmi dokuz tane İmam Hatip Okulu vardı. yirmi dört tane lise vardı biliyor musun? Atatürk yirmi dokuz tane İmam Hatip Okulu kurmuş, yirmi dört tane lise. Sonra efendim işte kurdu ama sonra bunlar hepsini kapandı. Niye kapandı biliyor musun? İslam'ı yozlaştıracaklar, bu okulları bunlar için, bunun için açtılar diye öyle bir yoğun kampanya yaptılar ki öğrencisizlikten kapandı. Çünkü aleyhte kampanya başladı halk içinde. Gerekçeleri de ne? Din derslerinin yanında matematik, fizik, kimya, <laughs> tarih, coğrafya kitaplarının derslerinin olmasını, bunlar dini bozacak diye onları göstererek propaganda yaptılar. İlahiyat fakülteleri de Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının ve Atatürk döneminin Türkiye'ye kazandırdığı müesseselerden biridir. E başka din deyince bu ülkede ilk akla gelen nedir? Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Atatürk kurdu. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı kurdu. Bakın ya ezanı Türkçe yaptılardı falan filan diye de kontra propaganda yapıyorlar ya. Kurtuluş Savaşı kadrolarına düşmanlık oluşturmaya çalışan, işlerindeki ezikliği telafi etmeye çalışan bu kesim, o kadroları yıpratmak için sembol konular oluşturmuşlardır. Toplasanız üç, üçü de geçmez. O sembollerden biri bu Türkçe ezan meselesidir. Başka söyleyecekleri bir laf yok. Ama yeni bir dönemi var. Bu yeni dönemin bir sosyolojik ortamı var. Bu sosyolojik ortamda din, üfürükçülerin, dini bilmez, hoca kes, kesilen insanların elinde kalmıştır. Muskacılık yaygınlaşmıştır.
Bilmem hullecilik yaygınlaşmıştır. Devir ıskat şeyleriyle fakir fukarayı soyan din adına bir zümre türemiştir. Böylesine bir ortamda dini açıdan da İslami açıdan da aydınlanmaya ihtiyacın olduğu bir ortamda halkı İslami açıdan aydınlatmak için bazı şeyler yapmışlardı. Mesela bu Türkçe ezanı diline dolayanlar şehit olamıyorlar. Cumhuriyete gelinceye kadar, Cumhuriyet dönemine gelinceye kadar camilerdeki cuma namazlarında ve bayram namazlarında okunan hutbeler var ya, o hutbenin bir Türkçe kısmı vardır. Vaaz, vaaz kısmı Türkçedir. O Türkçe kısmı Cumhuriyet'ten önce Arapça okunuyordu bütün camilerde. Bütün camilerde. bin dokuz yüz yirmi yedide Rifat Börekçi'nin bütün camilere gönderdiği ta- tamimle hutbenin vaaz kısmı, dualar dışındaki vaaz kısmı Türkçeleştirilmiştir. Türkçe hutbeleri halk çok sevdiğinden, beğendiğinden, eskiden anlamadığı Arapça dinliyor. Osmanlılar dönemi hepsi Arapça. Türkçe yok. Tabii cemaat o hutbede duyduğu konuları kendi arasında sohbet konusu haline getiriyor. Peki ben bu Kurtuluş Savaşı kadrolarına düşmanlık yapan kesime sorarım. Ezana taktınız da bu cuma ve bayram hutbelerinin Türkleştir- Türkçeleştirilmesine niye takmıyorsunuz? Evet. <laughs> Niye takmıyorsunuz? Çünkü biri tutmuştur, öbürü tutmamıştır. Halk arasında tutmayan bir şey üzerinden din karşıtlığı icat etmeye çalışıyorlar. Hiç ilgisi yok. Bir yeni dönemde halkın böylesine din adına istismarların arttığı, din adına cehaletin arttığı ve topluma zarar verdiği, toplumu çürüttüğü bir dönemde bu din adına toplumu çürüten yapının düzeltilmesi için bir arayış var. O arayışta işte dediğim gibi Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuş, İmam Hatip okulları açılmış, İlahiyat fakülteleri açılmış, yeni yeni kurumlar. İlk defa düzgün, dört dörtlük, mükemmel, bugüne kadar en dincisinin bile en güzel tefsir dediği Elmalı'ya bir tefsir yazdırılmış. Sadece tefsiri değil, her ayeti tefsir etmeden önce onu tercüme eder. O tercüme kısmı, meal kısmı da çok düzgün bir mealdir. Türkçe tefsir, Türkçe meal kazandırmış. Akif'i de görevlendirmiş meal yazması için. Ama Akif tamamlayamamıştır biliyorsunuz. Onun hikayesi ayrıdır. E başka? Ya Buhari'yi, Buhari'yi bastırmış. Hadis kitabı bastırmış. Ama tecridi bastırmış. Tamamını değil. Tamamının içinde bugünkü ilme bilme aykırı şeyler de vardır. Onu daha düzenli ve topluma ahlak, güzel ahlakı kazandıracak ve düşünmeye, tefekküre sevk edecek hadisleri içeren tecridi sarihi bastırmış. Bu kadroların din uğruna yaptıkları bunca çabaları bir tarafa bak, bırak, iftira ve yalanla din dışı çıkarmaya çalış. Bu olmaz. Bu vicdana, hakka, hakikate uymaz. Ama on sekiz yıldır iktidardadır Sayın Erdoğan. Bugün arka bahçesi haline çevirmeye çalıştığı bütün İslami kurumların kurucusu Atatürk ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıdır. on sekiz yıllık A K P iktidarının kurduğu tek bir İslami kurum yoktur. Tek bir tane yoktur. Biri kurucu kadroların eseri, Biri de istismarcı kadroların eseri. Biri istismar ediyor, öbürü inşa ediyor. Kurmak zor ama istismar etmek kolay. İşin özeti bu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldığınızda ailenizin ve yakın çevrenizin fikirlerini aldınız mı? Tepkileri ne oldu?
Ailemin de yakın çevremin de fikrini almamı gerektirecek herhangi bir durum yoktu. Ben öğrencilik yıllarımdan beri çevremde sol düşünceden gelen hep arkadaşlar olmuştur. Asistanlık dönemimden siyasete girinceye kadar sol, hatta Marksist düşüncedeki e, hocalarla, arkadaşlarla birlikte mesai yapmışımdır. seksen birde ilk kez asistan oldum. Jürimdeki üç üye solcu profesörlerdi. Biri de Yalçın Küçük'tü. iki bin on sekizde Yalçın e, Küçük, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olduğum zaman bir demeç vermişti. Belki hafızalarda değildir. Demişti ki Abdüllatif Şener benden daha solcudur demişti. Tez hocam Oğuz Oyan'dı mesela, doktora tez hocam. Oğuz Oyan iyi bir bilim adamıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir Milletvekilliği yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekilliğini yaptı. seksenden seksen yediye kadar Oğuz Oyan'la birlikte çalıştım. Doktorayı bitirdikten sonra ben o zaman Gazi Üniversitesi'ne bağlı Bolu İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeydim. Oradaki kadro hep sol bir kadroydu. Yeni bir dekan gelmişti. Dekan yardımcılığı o zaman seçimle falan değildi zaten ama dekan dedi ki adayları alalım, gayri resmi bir seçim yapalım. Ona göre yap, atamayı yapayım dedi. İki kişi aday olduk. Ama Bolu kadrosu tamamen solcuydu. Beni de alırken araştırma yapamamışlar. Ya hem siyasallı hem Sivas'ta olduğuna göre olsa olsa sosyal demokrattır, onu da idare ederiz diye almışlar. Yani öyle <laughs> bir gruptu. O kadro içerisinde adayın biri sol çizgide bilinen maruf bir arkadaştı. Küçük kağıda herkes yazdı kimin dekan yardımcısı olmasını istediğini. Sonunda o arkadaşa iki oy çıktı. Bana on altı oy çıktı. O kadronun içerisinde hem de seçimle dekan e, yardımcısı oldum. Daha sonra Hacettepe'ye geldim. Sadık Kırbaş daha doktora sınavına girmeden tezimi gördükten sonra Hacettepe'ye gelirsen seni alacağız dedi. Öylece Hacettepe'ye geçmiştim. Ve oradan siyasete girdim. Hayatım boyunca benim gibi düşünmeyen insanları aradım. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekiliyim. Ama açıkça şunu da söylerim. otuz senedir siyasetin içerisindeyim. Bir ara mecliste en çok konuşan milletvekili bendim. otuz yıldır çelişkili bir şey söylediğimi bulup bak dün bunu söylemişsin, bugün bunu söylemişsin diyecek biri varsa hodri meydan. Bir başka bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partileri rahatsız edecek bir cümlemi bulana da, bulmaya çalışan varsa ona da hodri meydan diyorum.
E bugün diyeceksiniz ki ya bak şeyi eleştiriyorsun. İşte Erdoğan'ı, iktidar partisini. Siyasi hayatım boyunca sadece benim hayatımda iktidarı eleştirmek vardır. Bir hükümeti, bir iktidarı eleştirmek benim görevimdir. Şucu olmak, bucu olmak, buna karşı olmak, buna taraf olmak anlamına gelmez. Bu sadece ve sadece halkın tarafında olmak anlamına gelir. Bu çizgin bilindiği için aa bu C H P'de ne yapıyor Sayın Şener diye bana bir soran kimse olmadı.
Güce dayalı siyaset yapanlar ve bunu takip edenler de var. AK Parti'den ayrıldığınız dönemde AK Parti güçlenmekteydi. Güçlü bir partiydi de aynı zamanda. Hiç güçsüz kalmaktan endişe ettiniz mi?
Hiçbir zaman korkmadım. Elbette güçten, menfaatten, tüm kamu gücünü kullanan, tüm kamu parasını harcayan gücü terk etmekten, eleştiriye devam etmekten hiç korkmadım. Yanlış şeyler yapıyor, yapılıyordu. Çok önemli bir dönemde, dünyanın küreselleşmenin üçüncü evresine geçtiği bir dönemde iktidar olacaksınız. Dünyayı ıskalayarak Türkiye'de güne günübirlik hangi işte hangi para var, hangi ayağınıza takıldıkça şunu mu yapsak, bunu mu yapsak diye yolunuza devam edeceksiniz. Dünyayı ıskalayacaksınız, Türkiye'yi harabeye çevireceksiniz, işsizliği patlatacaksınız, küresel rekabet gücünü yerlerde süründüreceksiniz. Böyle bir gidiş var. Bunu defalarca da uyarmışımdır. Eleştirilere sadece ayrıldıktan sonra başlamadım. Partinin içerisinde en güçlü olduğum dönemlerde eleştiri yapıyordum. Sayın Erdoğan geldi. Biz ilk on beş gün içinde sırf bu politik çizgimizin ne olacağıyla ilgili konuda ihtilafa düştük. Önüme gelen özelleştirme ile ilgili bazı şeyleri imzalamadığım için bana iki ay küstü. Başlar başlamaz kopmak, ayrılmak doğru değil gibi geldi bana. Çünkü vatandaş oy vermiş, seçmiş. Önümüzdeki seçimde istifa ederim diye daha işin başından kafaya taktım. Planımı yaptım ve ona göre yürüdüm hükümetin içerisindeki dört buçuk yıllık dönemimde. O dönemde de sürekli eleştirilerim oldu. İşte ilk on beş gün içinde küslük, iki ay konuşmadı. Sonunda dedim bunları önemli görüyorsam şu özelleştirmeyi benden al. Tamam dedi. Sonra baktım özelleştirme yüksek kurulundayım. Davul benim boynumda olacak, tokmak başkasının <laughs> elinde, o da olmaz. İkisini birden bıraktım onu. Ama yanlış özelleştirmeleri hükümetin içindeyken yine eleştirdim. Telekom satılacağı sırada ihale yapılmıştı. Henüz Özelleştirme Yüksek Kurulu kararını almamıştı. Bu politikalarla Arjantin'e döneriz diye beyanatta bulundum. Daha sonra Galataport ihalesinde ofere veriliyordu. Onu da iptal ettirdim. Beni ikna etmek için Başbakan Erdoğan iki kere söyledi, inceliyorum dedim. <laughs> Baktı iş zora girecek.
Yenge hanımı da söyle de bir beraber yurt dışı gezisi yapacağız dedi. Özel uçağıyla bir de Ali Babacan vardı. Üçümüz ve eşlerimiz de altı kişiydik. Önce Küveyt'e gittik, arkasından Yemen'e gittik, arkasından İngiltere'ye. Böyle sohbetle beni ikna etmeye çalışıyorlardı. Sonunda ne oldu? Türkiye'de basın Başbakan Şener'i havada ikna edecek, gelir gelmez Galata Port'u imzalayacak diye yayın yapıyorlardı ve ben geldim. En son hazırlık yapın demiştim D P T'ye, son briefinginizi verin. Konuştum, tartıştık. Sonunda iptal ettim. Hem kendim imzalamadım hem de öbür bakanların imzasını açmadım ve iptal ettim. Buna benzer onlarca olay vardır. Mesela Hürriyet Gazetesi'nin birinci sayfasında bir gün Başbakan Erdoğan iki nokta üst üste öfke bir hitabet sanatıdır. Yanında Başbakan Yardımcısı Şener, öfkeden sanat olmaz. Seçim vakti yaklaşıyordu ve Erdoğan'a dedim ki bu seçimlerde aday olmayacağım, ilk benden duymuş ol dedim. O böyle olmaz dedi, bunu konuşmamız lazım. Daha sonra adaylıklar belli oldukta, e, süreci başladıktan sonra da gece on ikiden sonra Başbakanlık konutunda toplantı vardı. Beni toplantı bitti, Allah'a ısmarladık diye çıkarken aa bir konumuz vardı dur sen dedi. Gül'ü çağırdı, beraber bir odaya geçtik. İki saat beni tekrar aday olmam için ikna etmeye çalıştı. Artık yolumuzun ayrıldığını söyledim ve ayrıldım. Ve muhalefet etmeye devam ettim. Yanlışlar arttıkça da muhalefetin şiddetini artırdım. Aramızda kişisel olarak kötü bir şey geçti mi? Sayın Erdoğan'la aramızda kişisel olarak hiç kötü bir şey geçmemiştir. Bana her zaman kibar olmuştur. Bana her zaman nazik olmuştur. Basın, aa bu Bakanlar Kurulu'nda herhalde kavga edeceksiniz diye dört gözle haber beklediği ortamlarda hep en kibar üslubuyla bana hitap etmiştir. Hiçbir kişisel problem olmadı. Benim dönemde de beş altı bakanı azarlardı, hakaret de ederdi. Ama yani hayatımda bana en kibar davranan adamlardan biri Sayın Erdoğan'dır. Bıraktıktan sonra da öyle. Sahip olduğum siyasi ünvanların hiçbirini bana Sayın Erdoğan vermemiştir. Ama onun sahip olduğu ünvanlarda benim katkım var. O milletvekili olmadan önceki on yıl boyunca ben milletvekiliydim. O milletvekili olmadan önce ben Maliye Bakanlığı yapmıştım. Grup başkan vekillikleri, genel başkan yardımcılıkları yapmıştım. O daha milletvekili olmadan önce ben başbakan yardımcısıydım. Onun İstanbul Belediye Başkanı oluşunda da daha sonraki süreçlerde benim rolüm de var. Belediye başkanlığı sırasında ben karar organındaydım. Beraberken itiraz etmiyordun, şimdi itiraz ediyorsun. Yok öyle bir şey. Ama aynı zamanda beraber olduğumuz zaman en az bugünkü kadar itiraz ediyordum.
Gençlerin büyük bir bölümü sizin geçmişte Refah Yol Hükümeti'nde Maliye Bakanlığı yaptığınızı bilmiyor olabilir. Daha çok AK Parti hükümetinde Başbakan Yardımcısı olarak da tanınıyorsunuz. İki dönemde de görev aldınız. İki dönemin mukayesesini, kıyaslamasını nasıl yaparsınız?
Yani bir tane fark söyleyeyim ya. Balık baştan kokar derler ya. Onu Yaşadım aslında. Bir yıllık Maliye Bakanlığım döneminde hiçbir milletvekilinin, hiçbir il ilçe örgütü mensubunun gelerek gayrimeşru bağlantıları olan bir talepte bulunduğuna şahit olmadım. Refahyol hükümeti döneminde. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı döneminde başbakan yardımcısıyken hava o kadar değişti ki gelip de bana işte şu müteahhide şu kadar verirsen yüzde onunu bana verecek diye kavga eden milletvekilleri oldu. Ya bu söylediğin yolsuzluktur, yasal değildir, hırsızlıktır, nasıl böyle bir şey söylersin dediğim zaman onu öyle hak görüyor ki kavga ediyor bir de. Hayretler içerisinde kalırdım.
Kanalımızın tanıtım videosunda da yer verdiğimiz bölüm var. Necmettin Erbakan'ın Bana ne Amerika'dan çıkışı var. Dış politika ile ilgili olarak siz de böyle mi düşünürsünüz? Gerçekten bize ne mi Amerika'dan?
Erbakan'ın liderliğindeki Milli Görüş Hareketi net bir çizgisi vardı. Anti-emperyalist, anti-Amerikanist. Bu çizgisini hiç terk etmemiştir. O çizginin devamıymış gibi algılanan Tayyip Erdoğan döneminin ise şöyle bir özelliği vardır. Anti-emperyalist bir dönem değildir bu. Arap Baharı'nda görüldüğü gibi emperyalist ülkelerin İslam ülkelerini yağmalamasına, dağıtmasına yol açan bu Arap Baharı hareketinde bu emperyalist ülkelerle işbirliği yapmıştır. Nizamı, M S P'yi, refahı, fazileti kapatanlar sonunda böyle bir e, yapı oluşturma hesapları peşindelermiş diye düşünüyorum.
Şiirle çok ilgili olduğunuzu biliyorum. Kendinize şiir yazar mısınız mesela? Eşinize şiir yazdığınız oldu mu?
Ben çok şiir okumuşumdur da gençlik yıllarımda yazdığım şiirler vardı. Daha sonraki yıllarda bir, bir sene Edebiyat Fakültesinde okudum. Sonra ayrıldım, siyasala gittim. Sonra ilerleyen yaşlarda gençlik şiirlerimi beğenmediğim için <laughs> şu, şu anda elimde o gençlik şiirlerim de yok. Ama daha çok fikir, düşünce, tefekkürle bağlantılı kitaplara, yayınlara ve ortamlara ilgi duyarak bugüne ulaştığım için şiir sanat toplantı sohbetlerine de az miktarda da olsa katılmışımdır. Daha çok fikre ağırlık verdiğim için şiir yazmayı demek ki bıraktım.
Bize bir şiir okur musunuz?
Okurum. Kimden istiyorsunuz?
Nazım'dan okuyabilirsiniz mesela.
İstersen bir Nazım'dan okuyayım, bir de Necip Fazıl'dan okuyayım.
Tamam olur. <laughs>
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cahil, cesur, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Bir başka boyuttan vurgu yapan Necip Fazıl'a ait bir dize var. Bıçak soksan gölgeme, sıcacık kanım damlar. Gir de bir bak ülkeme, başsız başsız adamlar.
<laughs> Şeyden bir hasret şiiri okuyayım, e, Nazım'dan. Çünkü hasret şiirleri meşhurdur biliyorsunuz Nazım Hikmet'in. Türk vatandaşlığından çıkarılmış, Balkanlarda, Tuna Nehri'nin kıyısında Tuna'nın akan sularına bakıyor Nazım. O baktığı sular akacak gidecek, Karadeniz'e dökülecek. Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na geçecek. Karısı ve oğlu Mehmet İstanbul'da. Karısı ve oğlu Mehmet vapura binecek. Burada baktığı sular o vapura çarpacak. Baktığı suyla karısı ve çocuğu arasında böyle bir irtibat kuran güzel bir hasret şiiridir. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu çamurlu. Hey Hikmet'in oğlu, Hikmet'in oğlu, Tuna'nın suyu olaydın, deli ormandan geleydin, Karadeniz'e döküleydin, mavileşeydin, mavileşeydin. Geçeydin boğaz içinden, geçeydin. Çarpaydın Kadıköy iskelesine, çarpaydın. Vapura binerken Mehmet'le anası.
<laughs> Teşekkür ederiz. Son olarak arayışınız nedir diye soralım.
Evet, siz bugün bana hep hatıralarımı, geçmişi konuşturdunuz. Aslında gençlere şunu söylemem lazım. Kendi kendinize sorun. Benim hatıralarım mı fazla, yoksa umutlarım mı fazla? Eğer hatıralarınızdan çıkamıyorsanız, sadece hatıralarınız içerisinde yaşıyorsanız bu iyi değil. Dünya çok hızlı değişiyor. Ayakta kalabilmek için sürekli bisikletin pedalını çevirmek lazım. Geleceğe yönelmek lazım. Geçmişin birikimleriyle geleceği inşa etmek, onarmak lazım. Hevesleriniz olacak, hedefleriniz olacak, yakalamak istediğiniz idealleriniz olacak. Bizi izleyen tüm gençlerimizin bizim sohbetimize fazla kapılmamalarını, biz hatıralara daldık. <laughs> Benim yaşımda belki hatıralara dalmak normal karşılanabilir ama hedefler, umutlar, hayaller daha önemli şeylerdir. Onun için gelin siz de beni yenileyin, hep birlikte hayallerimizi genişletelim, ideallerimizi dokumaya çalışalım.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Arayış T V ekibi olarak yine ilerleyen programlarda da tekrar buluşacağımızı, geleceğimizi konuşacağımızı, umutlarımızı konuşacağımızı düşünüyorum.
Harika. Arayış T V adını iyi seçmişsiniz. Umutlardan, hayallerden bahsettik. Bu arayış kelimesi hayalleri çoğaltan bir kelime.
Bu kanalda da arayışlarımızı sorgulayacağız geleceğe yönelik.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.